Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim arkadaşlar.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte Barış'ı kim daha iyi tanıyor çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şimdi Barış, önümüzde üç çeşit yiyecek var. Sen on, yani gözüne en güzel geleni ya da en sevdiğini seçeceksin. Şimdi üçe kadar sayacağım. Herkes sevdiğini e, havaya kaldırsın. Hazal bekle. Hadi. bir, iki, üç. Ne seçtin?
Ben bunu çek, ben çift, ben çift.
Bu turun kazananı Hazal oldu.
Aç.
Şimdi Hazal'a bir artı koyuyorum.
Anne.
Evet, ikinci tura geçtik. Üç deyince herkes e, istediği, yani seçtiği bir şeyi işte kaldıracak. Elin burada kalsın. Bir, iki, üç. <laughs>
Ben kazandım.
Ne?
Anne, hiçbirimiz kazanmadı.
Bu tura kazanan olmadı ki.
Ya ben kazandım.
Üçüncü turdayız ve önümüzde lokum çeşitleri var. Bu arada ödül de gloss. Evet, üç dediğimizde lok-, e, istediğimiz bir işte lokumu havaya kaldıracağız. bir, iki, üç. <laughs>
Ben kazandım, ben kazandım. Ya ben kazandım.
Ben kazandım ben.
Anne.
Bekle. Şimdi dördüncü turdayız ve önümüzde kuru yemişler var. Şimdi seçtiğinizi havaya kaldıracaksınız. Ellerimiz burada. bir, iki, üç. <laughs>
Ben kazandım.
Kaldır Barış. Ya of ya. <laughs> Evet, beşinci turdayız. Önümüzde meyveler var.
Ne?
Portakal, elma, armut var. Şimdi seçtiğinizi havaya kaldıracaksınız. Hazal, eller burada. bir, bir, iki, üç. Kaldır.
Uf ya, ikimiz de yanlış bilemedik.
Ben kazandım. İkimiz de <laughs> yanlış bildik. Oyunun kazananı olmadı. Altıncı turdayız ve şimdi Barış'ın en sevdiği çakış, e, ay, sakız çeşitleri var. <laughs> Şimdi üç dediğimde havaya kaldırıyoruz. Yani seçtiklerimizi havaya kaldırıyoruz. Elimiz burada. bir, iki, üç.
Ben kazandım. Ben kazandım.
<laughs> İkimiz yine kazanamadık.
Hayır. Ya ben kazandım.
Bence bu turu bir daha çekelim. Çünkü şey olmadı. Bu turu bir daha çekiyoruz. Şimdi bir daha yapıyoruz. üç deyince kaldırıyoruz. bir, iki, üç.
Ben kazandım.
<laughs> Ya of ya.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ama sana
Şimdi yedinci turdayız. Barış hangi bardaktan daha çok su içiyor? Şimdi üç içmeyi seviyor. Ellerimiz burada. üç dediğimizde havaya kaldırıyoruz. bir, iki, üç.
ben kazandım.
Oho ama ya bu ne ya? Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kazanan Hazal oldu. Hazal beni dört bir yendi. Şimdi e, hediyesini yani Sahibine takdim ediyorum. Ve videomuzun sonuna geldiğimiz için videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.